Merhaba arkadaşlar. Bugün Orta Anadolu'nun gizli bir cevherini keşfediyoruz. Kırıkkale, sanayi ve doğanın mükemmel bir karışımı. Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde yer alan Kırıkkale, genç ama hızla büyüyen bir şehir. 1989'a kadar Ankara'nın bir ilçesiyken, şimdi özellikle savunma sanayisinde önemli bir merkez. Teknoloji meraklıları için Makine ve Kimya Endüstri Kurumu kesinlikle görülmeye değer. Manzaralı bir kaçamak için Kızılırmak kıyılarında yürüyüş yapabilir veya nehir kenarında piknik keyfi yapabilirsiniz. Kırıkkale çevresindeki şirin köyleri keşfederek yöresel lezzetleri tadabilir ve geleneksel yaşamı deneyimleyebilirsiniz. Bir de Kırıkkale Üniversitesi'nin modern kampüsüne göz atmayı unutmayın. Ankara'ya yakın stratejik konumu sayesinde Kırıkkale'ye karayolu ve demiryolu ile kolayca ulaşabilirsiniz. Yani doğayla iç içe, endüstriyel şehirlerden hoşlanıyorsanız Kırıkkale sizi bekliyor.